Merhaba arkadaşlar, ben Emre Ata. Bugün şu anda bu videoyu sizin için kaydediyorum. Kriptoparatr.com takipçileri için özel bir video. Binance bugün bir airdrop tarzı bir şey açıkladı. Görmüş olduğunuz gibi Binance aboneleri de katılabiliyor. Eğer Binance abonesi değilseniz ya da Binance abonesi olmayan arkadaşlarınız varsa bunu paylaşabilirsiniz kendilerine. Görmüş olduğunuz gibi link burada. Buraya tıklayıp Bitcoin Button Game'e gidiyoruz. Tıklayalım. Evet, buraya geldik. Görmüş olduğunuz gibi burada saniye sayıyor. Burada tıklamak için buton var görmüş olduğunuz gibi. Yani bu sayaç ne zaman sıfırlanırsa buraya basmanız gerekiyor. Şu anda 44.000 kişi, 44.400 kişi katılmış durumda. Daha da artıyor bu. Bastığınız zaman sizden giriş yapmanızı isteyecek sistem. Twitter veya Binance hesabınızla giriş yapıp KYC tamamlayıp katılabilirsiniz. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Girişi yaptınız, kaydı tamamladınız ya da halihazırda kaydınız vardı. Bu butona tıklayarak katılacaksınız arkadaşlar. Katılımın sınırı yok dediler. Ama en son tıklayan siz olursanız buraya bir Bitcoin'e kadar kazanma şansınız olacak. Bunu size bildireyim dedim. Mobilden veya masaüstü tarayıcınızdan giriş yaparak bu aktiviteye katılabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.